Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl fotoğrafa bayrak eklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Bizim sonsuza kadar oyuncu grubunda birçok kişi soruyor. O Okan İrtiş de, Okan abi de çekmiş. Ben de çekeyim dedim arkadaşlar. Yani ben şimdi videoyu yüklüyorum ama şunu soru işareti eklemeyi unutmuşum. Şuradan bir üç D yap şunu. Gerisini yayınla. Şimdi arkadaşlar Pixlr'ye giriyoruz. Alıntı olmasın ama hani ben de çekeyim dedim. Şimdi açılmasını bekliyorum. Şuradan bir girişinizi yapacaksınız arkadaşlar. Ben kendi e-posta adresimi girdim. Orayı yapayım. Orayı artık şey yapamayacağım. Şimdi buradan arkadaşlar bilgisayardan bir resim açın diyorsunuz. Ben kendi bir tane kullanılmayan resmimi kullanacağım. Şunu yapalım. Bunu işte böyle C T R L tuşuyla ikisini şöyle çizme seçiyorsunuz. Açıyorsunuz arkadaşlar. Önce şu fotoğrafı yani öğreneceğiz. Resim boyutuna yedi yüz yirmi yedi yüz yirmi süper. Arkadaşlar şimdi bunu buraya giriyorsunuz. Oranları kısıtlayı kaldırın. yedi yüz yirmi. Bunu da yedi yüz yirmi yapacaksınız. Ha arkadaşlar, bunu buraya böyle tutup resmin üzerine atacaksınız. Sonra arkadaşlar şura buraya tıklayacaksınız. Buradan saydamlığını istediğiniz gibi arttıracaksınız. Ben şunu çok iyi görüyorum, iyi görüyorum. Sonra buraya dosya diyorsunuz. Ya C T R L S ile kaydedeceksiniz ya da buradan. Arkadaşlar ben P N G resmini öneriyorum. Bunu koyarsanız Facebook'ta daha rahat olur. Öbürü daha uzun sürebilir. Sonra bunu tamam diyorsunuz. Burada bir yere kaydediyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Öğrendiyseniz de mutlu bana. Hadi iyi günler.